Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Csum fonksiyonunu üç farklı şekilde aslında yazmaya çalıştık. Ve bunları yaptıktan sonra biz ne demiştik? Bunların değerlerini ister float olsun, ister double olsun, ister integer olsun toplayabiliyoruz. Ve topladıktan sonra aslında auto keyword'ünü de kullanarak şu yapının içerisinde aslında generalize, yani aslında genelleştirebiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, bu derste ne yapacağız? Bu derste gideceğiz. Detaylı bir şekilde listin int'ine sahip bir e-list tanımlayıp cfill fonksiyonuyla aslında e-list'e gideceğiz. İki tane demeyelim, yine on tane diyelim. sıfıra yüz aralığında bir sayı üretelim burada. <clears throat> Ve cdisplay'in içerisinde e-list'i gidelim, çalıştıralım. Bakın, bize random olarak aslında burada sayıları üretti. Şimdi bakın, bizim yapmak istediğimiz işlemin içerisinde biz ne demiştik? Auto sum result sum fonksiyonuyla aslında csum fonksiyonunu tanımlayıp buna adres değerlerini verdikten sonra bakın e-list'in end'ini de buraya koyduktan sonra biz ne yapabiliyorduk? Cout'un içerisinde result of sum deyip result sum'ı da buraya besleyip bunun sonucunu görebiliyorduk. Burada türden bağımsız bir ifadeyi oluşturup gerçekten bu değerleri alabiliyoruz. Şimdi bakın, bir tane fonksiyon yazacağız. O fonksiyonda da auto result mean olacak. C mean değerini biz burada hesaplamaya çalışacağız. E-list'in begin'ini ve e-list'in end'ini buraya vererek aslında bu işlemi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, gidelim şu c mean'i bir yapmaya çalışalım. Tabi burada cout'la şöyle result of mean değerini de buraya koyalım. Şöyle result mean değerini buraya atıyorum ve end değerini de koyuyorum. Utility class'ımın içine geliyorum. Bakın, burada x üç olarak bunu gösterdim. Ama bakın ne yapalım? Gidelim şunu iki nokta bir olarak derleyelim. Utility class'ın içerisinde de aslında bunun alt bloğuna bunları implemente etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi bakın, mean fonksiyonu aslında sum fonksiyonundan farksız değil. Template class t diyorum. Yine auto'ya dönen aslında burada cmean vereceğim. Çünkü bunun türünün ne olduğunu bilmiyorum. T-begin'imi ve t-end'imi burada alacağım. Aldıktan sonra bakın benim yapmam gereken şey ne arkadaşlar burada? Hem bunun aslında iterasyon sayısını burada ölçmem gerekiyor ki ben bu işlemi böldüğümde ne yapabileyim? Bu değerleri doğru bir şekilde çalıştırabileyim. Hem de <clears throat> benim toplam değeri aslında burada hesaplamam gerekiyor bunun içerisinde.
Şimdi bakın, cmin'in içerisindeki değerde bir auto sum value ifadesi tanımlıyorum. Bunu yine yıldız back eksi yıldız back olarak ifade edeceğim. Yani sıfır değerini double mı integer mi artık neyse, bunun içerisinde hangi değerse integer de olabilir, double da olabilir. Bu türlerden aslında bu idiomla aslında kurtararak çıkarabiliyorum. Ama değişik olarak burada bir int counter tutacağım ve bunu sıfırla başlatacağım. <clears throat> Neden bunu yapıyorum? Şundan dolayı tamamen. Ben bu işlemi yapacaksam benim kaç tane elemanım olduğunu da burada aslında bilmem gerekiyor cmin'in içerisinde. Her şeyi bakın burada almak zorunda değiliz. Yani buraya size alıp size'a da bölebiliriz. Ama eğer ki sadece adreslerden biz bunu çıkarabiliyorsak en güzeli aslında bizim için bu arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyorum. For'un içerisinde bir auto iter tanımlayıp bunu back'e eşitliyorum. Iter'i yine gidiyorum. Eşit değilse end diyorum. Ve iter artı artı ifadesini buraya koyuyorum. Koyduktan sonra bakın sum value'yu ne yapacağım yine? Sum value artı yıldız iterle her döngü değerinde update edeceğim. Bunun içerisinde ben bunu yapabilirim. Ama benim burada counter'ı da update etmem lazım. Ki ben burada kaç tane eleman olduğunu da bileyim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu counter'ı isterseniz bu şekilde yazarsınız. İsterseniz de bakın ne yaparsınız biliyor musunuz? Gidersiniz şuraya koyarsınız. <clears throat> Bu döngünün içerisinde aslında bu counter'ı da biz burada ne yapabiliriz? Arttırabiliriz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Peki biz burada mean value'yu aslında geri döndürmek istiyoruz ya, bunu nasıl yapabiliriz? Yine auto'ya geri dönen mean value ifadesini buraya koyacağım. Sum value bölü counter ifadesini buraya koyacağım arkadaşlar. Ve return ifadesinin içerisinde mean value değerini de aslında buraya geri döndüreceğim. Şimdi bakın bu fonksiyonu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra benim toplam değerim burada dört yüz yirmi iki. on tane değerim olduğu için kırk iki geliyor bakın burada. Ama nokta virgüllü bir ifade gelmiyor şu anda. Halbuki bunun ne gelmesi lazım? Noktalı virgüllü bir ifade gelmesi lazımdı. <clears throat> Şimdi bakın buradaki sorun ne? Sum value'nun değeri integer tuttuğum için integer, counter'ın değeri counter'ı tuttuğum için aslında burada bu değerle ifade ediliyor arkadaşlar. Halbuki bu double değerinde ya da float değerinde olan bir ifade olabilir bakın burada. O yüzden bakın ya buraya şunu yaparsınız, gidersiniz bir double koyarsınız, cast edersiniz burada. Bu float da olabilir, hiç fark etmez. Burada bir yerden türleri çıkarabiliriz. Ki bakın ben bunu yaptığımda auto ifadesini buraya koyduğumda bu sefer elli altı nokta iki ifadesini bakın ben burada alabilirim. Float değerde alabilirim ama bakın bunun eğer ki türünü burada cast edip bulmak istiyorsanız ki integer integer'da bakın bunun noktalı virgüllü bir değeri varsa bunun işlemini ancak ve ancak bu cast işlemiyle yapabilirsiniz. <clears throat> Hatta burada bunu bu şekilde yapmayın. Static cast'in içerisinde gidin. Double'ı verin buraya. Ve bu ifadeyi buna koyun. <clears throat> Şimdi bakın tabi biz bunu yaparsak burada olmaz. Heh. <clears throat> Yani şu sum value'yu kesinlikle noktalı virgüllü bir ifadeye çevirin arkadaşlar. Çünkü bizim yapacağımız işlemlerin içerisine bakın artık integer değil, integer'ın dışında farklı türler de buraya gelebilir. <clears throat> Şimdi bakın bu ifadeyi ben çalıştırdığımda şu an ortalama değeri burada bulabiliyorum. Eğer ben bunu double yaparsam arkadaşlar, hatta onu da şöyle yapalım. Bu int olarak kalsın. Şöyle alıyorum. Eksi iki nokta birdi bu. Şöyle alıyorum. iki nokta iki yapıyorum buraya. Yorum satırını alıyorum. Bunu double yaptığımda ya da float yaptığımda bakın burada şöyle sıfır nokta sıfır f nokta sıfır f ifadesini yazdığımda ben buraya bakın bu değerlerin hepsinde aslında ne yapacak? Hem float'la değer üretecek hem de gerçekten bana buradaki değerlerin doğru ifadelerini aslında verecek arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın biz burada bunların hepsini yapabiliyoruz. Şimdi bakın gelin şu algoritmayı biraz daha düzenleyelim. Daha bizim için uygun hale getirelim. Cmin iki fonksiyonun içerisine geliyorum. Bir kere counter'ı burada sıfır olarak tanımladım. Burada benim base'im yok. Bakın iter'i de counter'ı da buraya koyuyorum. Şimdi for kurallarının içerisinde biz neyi biliyoruz? Iter eşit değilse end'e kadar bu işlem devam ediyor. Bakın bunun içerisinde virgüllü ifadelerle aslında biz atama yapabiliyoruz. İlk olarak şunu göstereyim bakın. Sum'ın içerisindeki şu değeri şöyle gideyim değiştireyim. Artı eşit iter diyeyim. Ve bakın bu ifadeyi de gideyim alayım. Şunun içerisine koyayım. Ben böyle bir işlem yapabilir miyim bunun içerisinde? Bakın bu for'un içerisine gittim, bunu da koydum. Hatta şunu da kaldırdım. Şu şekilde yaptım. Ve tekrardan bakın cmin ikiyi bu sefer burada çalıştırıyorum. Hatta onu da şöyle gelelim. Kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra şuraya iki diyorum. iki dedikten sonra tekrardan bakın çalıştırıyorum. Şimdi bakın result mean'in içerisinde auto result mean diyor ya. Ha, şurada şuna da iki diyelim. Şuna da iki diyelim. Ve çalıştıralım. Şimdi bakın burada ilk değerimizde beş yüz kırk sekiz nokta altı yüz doksan sekiz değeri geliyor. İkincisinde elli dört nokta seksen altı doksan sekiz değeri aslında burada içeriliyor arkadaşlar. Ama üçüncüde bakın bir nokta kırk on üç e üzeri eksi kırk beş değeri geldi. Normalde biz bakın ne biliyorduk? İçerinin içerisinde bakın her seferinde bizim yapmamız gereken değer neydi aslında? Şurada bakın artı işlemi olarak ayırdı, bakın bunu gördünüz mü? İter artı yaptı. Bu sum'ın içerisindeki değerinde. Yani overload'u bile almadı aslında burada bu adam.
Biz iter'i arttırıyoruz, counter arttırıyoruz ve bu değeri çalıştırıyoruz. Şimdi bakın. <clears throat> Normalde şu döngünün içerisinde ne yapıyor biliyor musunuz? İlk baş gidiyor, şu değeri atıyor, atadıktan sonra aşağısını yapıyor. Atadıktan sonra aşağısını yapmadan önce şu kontrol kuralını yapıyor. Sonra aşağıya geçiyor. Aşağıya geçtikten sonra şuraya geliyor. Şimdi bakın bu sum value'yu buraya gelip aldığımızda biz <clears throat> şöyle gelip sırayla biz bu ifadeleri vermek istersek bakın. Şöyle geliyorum, alıyorum. Eşittir sum value artı diyorum bakın. Böyle bir ifade yazıyorum bakın buraya. Ve bakın tekrardan bunu çalıştırıyorum. Burada bakın bir sentaks hatası var mı? Aslında yok arkadaşlar. Ve bize aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın derleyici ilk gidiyor şunu çalıştırıyor. Hatta şunun bir şey kodunu yazalım. Şöyle gidelim. Şunun içerisinde F beşe tıklayalım. Bir debug edelim bunu. Heh. Şimdi bakın burada sıra sıra gideceğim bakın. Ben geldiğimde ilk bu node'un içerisinde tabii ilk şeyin içerisinden gidiyor. Gittikten sonra tabii bunu yapıyor. Şu an iteratörün içine girdiği için bunu göremiyoruz. Ama ilk ifadeyle birlikte ne yapıyor biliyor musunuz şu anda? Şu iter'in içerisindeki eşittir ifadesiyle bunu atıyor. Atadıktan sonra bunu kontrol ediyor arkadaşlar. Iter eşit değilse end'e diyor. Şu aşağıdaki yere geliyor. Burada ne varsa onu yapıyor. Sonra yukarı gidiyor bakın. Sum value iter yıldız ifadesini çalıştırıyor. Sonra gidiyor bunu çalıştırıyor. Sonra gidiyor bunu çalıştırıyor arkadaşlar. O yüzden bakın siz bir for kodunun içerisinde aslında ne yapabiliyordunuz? Önceki derslerimizden de görmüştük. Şu ifadelerin hepsini aslında yapabilen bir tane fonksiyon yazıp ya da bir işlem yazıp bunun içerisinde biz yaptırabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu cmin ifadesinin içerisinde biz bunları eğer verebiliyorsak, yapabiliyorsak zaten bu değerleri de aslında sentaksın içerisinde işletebiliyoruz demektir. O yüzden siz bu kodu gerçekten daha kompakt bir hale sokmak isterseniz aslında nasıl yapabilirsiniz? Bu mantık ve minvalde yapabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> İkincisi, biz bu fonksiyonu while döngüsüyle yazabilir miyiz? Kesinlikle yazabiliriz. Bakın hatta geliyorum şöyle. Şunu alayım. Cmin üç fonksiyonu diyorum bakın buraya. Bu üç fonksiyonun içerisinde bu sefer her şeyi while yazacağım. Bakın while'ın içerisinde iter eşit değilse diyorum bakın burada end'e. E o zaman ne yapmam gerekiyor benim? Burada auto'nun içerisinde iter'i tanımlayıp back'e atamam gerekiyor. Değil mi? E buraya geldim. Buraya geldikten sonra bakın bu sum değerlerini burada arttırabilir miyim? Kesinlikle arttırabilirim arkadaşlar. Aynı şekilde counter arttırabilir miyim? Kesinlikle bunu da arttırabilirim arkadaşlar. Ve counter'ı da arttırdıktan sonra zaten benim tek geriye kalan şeyim ne? Iter'i artı artı yapmak arkadaşlar bunun içerisinde.
Eğer iteri de artı artı yaparsam bu sonucun da aslında aynı şekilde çalışmasını beklerim. O yüzden bakın bunu tekrardan kopyalıyorum. Buraya yazıyorum. Yazdıktan sonra her şeyi üç yapıyorum bakın burada. Ve tekrar çalıştırıyorum bakın. Şu an tek yapmak istediğim şey ne biliyor musunuz? Aslında şu. Biz bu değerleri buraya verdiğimizde bakın, biz bu değerlerin hepsini çıkarmak istediğimizde tek bir algoritmik yöntemle bunu yapmak zorunda değiliz. İster while'la yaparız, ister for'la yaparız, isterseniz for'un da standart kullanımıyla yaparsınız. Ama bakın şöyle bir kod karşınıza geldiğinde kesinlikle arkadaşlar ne yapmayın? Şaşırmayın. Çünkü bakın biz buradaki değerleri elde etmek istediğimizde, bu class'ı oluşturmak istediğimizde aslında bu işlemleri detaylı bir şekilde aslında sırasıyla yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bakın bizim buradaki ifademizle birlikte yapmak istediğimiz bütün işlemlerin içerisinde aslında bu kalıbı, bu işlemleri kullanabiliyoruz. Matematiksel işlemleri aslında bu şekilde çoğaltabiliriz. İki dizinin mesela elemanlarını çarpıp yeni bir diziye dönebiliriz ya da başka şeyler de yapabiliriz. O yüzden bakın ne yapacağız? Bir sonraki derste aslında bunları da implemente etmeye çalışacağız. Çünkü bizim amacımız ne? Düzgün bir kod yazıp aslında burada hem iteratörleri, pointerları düzgün bir şekilde kullanmak hem de gerçekten algoritmik bilgimizi de aslında geliştirmek. Çünkü bakın burada yıldız iterli ifadeyle şunların karşılaştırmalarını operatör overloading yaparken genelde şu kaçırılıyor. For'un içerisinde bakın çok güzel kurallar var, sentakslar var ama biz bunları kullanmıyoruz. Ya da atıyorum şu for'un içerisine bakın burada. Şunu yapmak yerine ben gidip şuraya alsam bunu ve şunu da koysam bu yine hata vermez arkadaşlar. Bu yine çalışır. Hatta ve hatta direkt göstereyim. Çünkü biz sentaksın kurallarını bildiğimiz için bunların hepsinin değerlerini doğru bir şekilde verebiliyoruz arkadaşlar.